Evet, çiğ köfte harcımızın içinden çıkan iki adet ameliyat eldiveni, bir tane kullanma kılavuzu, bir harç malzemesi paketi, evet, bir de ana sos, yani Bağdat baharat acı biber sosu çiğ köfte için bunu bugün kullanacağız. Bir de yerken kullanalım diye nar ekşi sosu göndermiş ama bunlar yakın zamanda yasaklanacak. Yani etli çiğ köfte için demiş ama biz etsizini bulamadığımız için etli setten aldık. Zannediyorum biraz acı olacak tadı ama yine ben bunu güzelce harmanlayıp Duran usulü ev yapımı Bağdat baharat çiğ köftesi yapacağım. sekiz kişilik ve on kişilik arasıymış. Bizim evde çok sevildiği için biz herhalde bugün yarısını yeriz bunu. Evet, başlayalım o zaman. Evet, malzeme olarak ben bir adet soğanı rendeledim. Ee, yaklaşık dört ya da beş diş, çok kokulu olmasa, aromalı olmasa da sarımsak ekledim. dört tane domates soydum. Bunları da şimdi rendeleyeceğim. Harcımın içine katacağım. Devam edelim. Evet, baharatımızın ağzını açıyoruz. Şöyle kesip tepsimize boşaltıyoruz. Daha sonra da bu bahsettiğim dört domates, bir soğan. Tabi bunlar zevki isteğe göre değişir. Şöyle içine döküyoruz. Evet. Şimdi yoğurmaya başlayacağız. Ufak ufak karıştırıyoruz. Hmm. Evet. İzmir'den getirdiğimiz ve böyle doldurduğumuz bir zeytinyağımız var. Biraz da bundan döküyoruz.
Evet. Çiğ köftemizi on beş yirmi dakika yoğurduk harcımızı. Şimdi sosumuzu ekliyoruz. Bu arada herkes böyle tüyolar vermez. Bulgur biraz yumuşasın diye ben buzla kullanıyorum. Evet.
Sakin ol şimdi. Aynen konuşma.
Adamlar güzel sos yapmış.
Neden mi sakin? Ben sana birisi çocuk kendinden mi korkuyor?
Bu da harika bir sos.
Çok ciddi hayat. Vallahi yeminle billahi zor.
Evet. Şöyle koyalım. Acı biber sosumuzu.
Hayır. Çeker misin elini?
Hiç israf etmeyelim. Şöyle.
Benim bir problem var.
Evet. Sonuna kadar çıkarttık bunu. Evet, bu salçayı ekledik. Yine üzerine biraz daha şöyle zeytinyağı ekleyelim. Biz yağlı seviyoruz böyle, o daha lezzetli oluyor.
Ay.
Evet, sona geldik. Biraz daha zeytinyağıyla şöyle süsleyelim. Yağ bol olunca lezzetli oluyor. Ben de o yüzden yağ bol koyuyorum. Vay vay vay.
Nasıl
Rengi görüyorsunuz.
Nasıl
Hatta şöyle göstereyim. Evet, canı çeken dostlar. Buyurun gelin.
Boşluk bırak. Evet. Boşluk bırak. Evet. Evet.
Evet. Daha şöyle bir tane sıkalım.
Boşluk bırak.
Çok basit, yaklaşık yarım saat kırk beş dakikamız aldı bu hazırlık.
Nokta.
Gayet de güzel.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Hatta tabana vursak bayağı yapışıyor bakın.
Evet.
Oo. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.